Eğer bir mümin karşılaştığı bir karar, bir olayda ahiretin tarafını tercih ederse, Allah-u Teala'nın tarafını tercih ederse, kendi menfaatini tercih etmezse buna mutlak Müslüman denir. Mutlak. Çünkü tercih bu taraf oldu. İşte Cenab-ı Hakk'a giden yol, dünyaya geldik. Allah-u Teala herkese ve hepimize iki yol gösterdi. Biri kendi rızası yolu, sevgisinin yolu, razı olduğu yol. Diğeri de nefsimizin, şeytanın neyse kötü insanların bize telkin ettiği dünya yolu. Eğer Allah Teala'nın razı olduğu yeri, yolu tercih ederse ve o yolda ilerlemeye, o yolda çalışmaya karar verirse, şimdi bak, Muaz bin Cebel radıyallahu anh anlatıyor. Muaz bin Cebel. Hani Muaz bin Cebel, el cebel, el cebel buyuruyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Samimi şekilde buyuruyor, samimi şekilde ihlas ile Allah yolunda cihat yapmaya niyet eden bir kimse cihada katılamadan ölse de şehit sevabı kazanır. Niyet etti ama ömrü vefa etmedi, öldü. Aynen sevap alır diyor. Kim de Allah yolunda düşmanın sebep olmadığı bir musibetle, hastalıkla bile yaralansa bu yara kıyamet günü en büyük hali içinde rengi zaferan renginde, kokusu da mis kokusunda olarak gelir. Harpte değil, hiçbir yerde değil. Ama niyeti hep onun dine hizmet idi. Yatağında hastalandı. Vücudunda yaralar açıldı, ameliyatlar oldu, şu bu. Onların hepsi ama hepsi büyük bir halde rengi zaferan renginde, kokusu mis kokusunda olarak gelir. Kimin vücudunda Allah yolunda hizmette iken çıkan iltihap gibi bir yara açılacak olsa bu da onun için şehitlik mührü olur. Bu sefer o geri aldığı yaralar, şunlar bunlar hepsi ahirette kendisine cennetlik mührü olarak vurulacaktır. Neden? Allah yolunda olduğu için. Onun için Allah yolunda olduktan sonra kazanılan para cihat sevabıdır. Allah yolunda olduktan sonra çekilen üzüntüler, yorgunluklar hepsi Allah-u Teala'nın razı olduğu ibadettir. Ve Allah-u Teala razı olduğu kişilere razı olduğu yeri verir. Bütün bunları hiç kale almadan, hiç düşünmeden, aklına bile gelmeden sadece yemek, içmek, servet ve şöhretse gayesi, başka bir şey yok.
Allah bunları sevmez ve bunlardan razı değil. Onun için biz tesadüfen dünyaya gelmedik. Biz tesadüfen yaşamıyoruz. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruyor ki hiçbir şeyi abes olarak yaratmadım. Her yarattığımda bir hikmet vardır. Her yarattığımda bir fayda, bir zarar vardır. Hele hele insan. Yine Cenab-ı Hak mealen Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki yeri göğü size musahhar eyledim. Yani sizin istifadenize sundum. Yerden denizde neler varsa, gökte neler varsa, kaç tane sema var, kaç birinci kat gökte bile ne yıldızlar var, ne seyyareler var, neler var, neler. Hepsi netice itibariyle insana faydası vardır diyor. O denizde bilemediğimiz, göremediğimiz, görmekte mümkün olmayan dehşet bir hayat var. Dehşet. Velhasıl insanlar daima iki kararın birinde karar kılacaktır. Ya yaptığı hizmetlerde, işlerde acaba Rabbim bundan razı mı diye düşünecektir. Veya hiç düşünmeden sadece önüne bakıp yiyip içecek, yatacaktır. Ahiret bunun hesabı sorulacaktır. Sormazlar mı ahirette? Sana kadar gelen bu bayrağı sen kendinden sonrakiler için, kendinden sonrakiler için ne yaptın? Ne emek sarf ettin? Ne zahmet çektin? Hiç olmaz. Bir hiçle uğraşan kendisi de hiç olur.
Dua edin diyor Enver abi.